Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Dan the Man oynayacağız. Bir bakayım bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun adı Dan the Man'mış. Yani Dan the Man desek daha mantıklı olur. E, ben bu Dan, Dan olacağım. E, <clears throat> oyunu ben oyna, oynamayan yoktur diye biliyorum. Evet arkadaşlar, bunlar bizim düşmanlarımız turuncular. Keleşle sıkıyorlar yani o derece. Bakın. Evet, bizim köye giriş yaptılar. Hatta şöyle bir e, fotoğraf çekelim. Tamam. Kapak olsun bu da arkadaşlar. Evet, burada bize oyunu öğretiyor. Şuraya bir kontrol edelim. Eh. Abi çok kolay. Evet. Bu arada bu oyun bayağı bir kolay. Deyince ben işte. Abi hep nazar değiyor ya. Bu arada yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada hatırlatmayı unuttum. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, ve videolarımızı beğendiyseniz ne yapacağını ne, yap ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ee, abone olacaksınız yani, bunu bilmeyen yoktur. Acaba bu oyun Wi-Fi'li mi? O zaman hemen bir Wi-Fi'yi kapattım ben. Abi üstteler, hatta alttalar. Alttalar nereden çıktı ya? Evet, arkadaşının dövüldüğünü görünce üzüldü bayağı, bize vurmaya geldi. Hadi sen de bak, git bakayım. Bu arada ben yani düşmanlardan zarar almam yani. Canım onlar yüzünden onlar yüzünden karakter ölmez diyeyim yani, en mantıklı şeklinde. Kafidir. Bu arada bu paralar ne için diye sor soracak olursanız olacak soracak olursanız ee, silah filan almamıza yarıyor arkadaşlar. Abi siz nereden çıktınız? Ne oldu ne oldu? Şaşırdın değil mi? Şaşırdınız değil mi? He bak kandırdım.
Evet, bu da geldi. Tamam. Elma alamıyoruz çünkü canımız zaten full. Elma can için, can iş için var. Yani canımızı yükseltmek için. Birileri kaybolmuş. Öyle söylüyor. Yarış bir tamamlandı. Düşmanlar tamam. Evet. Kolay ya arkadaşlar. Bunu yapamayan varsa bana oyuncuyum demesin yani. Ken, oyuncunun o'su bile o'sunu bile bilmez. Yani bilmiyordur diyeyim. Her şekilde aynı anlam. Kafi. Evet, paralar bak mesela paralar bakın böyle e, geliştir geliştirmeleri açmamıza sağlıyor. Evet arkadaşlar, yeni bir gün, yeni bir seviye diyeyim ben. Yeni bir seviye, yeni bir macera diyeyim. Evet, daha mantıklı. Evet, burada aa. Evet, ilk defa bir silahımız oldu. Aa, adam bize dalga geçiyor. Bak bak bak. Silahımız boşa gitti. Adamda pompalı var. Ne oldu? Ha? Öyle öldün. Şuradan atlar mıyım diyecektim. Atladım bal gibi. Evet. Burada baya bir para varmış. Aa, mermimiz boşa gitti. Bu arada baya bir mermimizi boşa harcadık. Ondan dolayı mermimizi harcamamaya, harcamamaya başlayacağım. Ya abi merak ettim, tamam. Aa, öldüler. Oo, oo, oo. Abarttık. Aa, adam jopunu hazırladı bir de, bak bak. Ne oldu? Ya kendilerini, kendilerini bir şey sanıyorlar ya. Burası giz, burası gizli alan mıymış? Bak sen. Bak sen paşama ya.
Evet, silah sonunda. Evet, silahımızı aldık, hanemize hayırlı olsun. Evet, roket atar sandım, ödüm patladı. Oh, roket atarmış lan cidden. Abi kombolu savaş yapıyoruz cidden ya. Allah. Hayır. Bu da arkadaşlarını izliyor karşıdan. Ayıp değil mi? Gelir bir insan. Ya bak, nazar değdi, nazar değdi. Senin yüzünden nazar değdi. Evet. Aa bak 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 bak, bunlar bizden mi yoksa anlayamadım ki. Herhalde bunlar bizden ya. Yanlış bilgi verdiğim için özür dilerim bu arada. Hii. Tamam, bunlar bizdenmiş arkadaşlar. Galiba ama. Yani şimdi size yemin edemem. Abi biz on saniye kala yapmışız ha. <laughs> Rekor mudur? Rekor. Ya rekor önemli değil yani, bir işe yaramıyor daha iyi. Evet, yeni bir e, kutu geliyor sandık. Para kazandık. Evet. Hemen şuradan bir şeyleri yükseltelim. İlla bunu mu yükseltmek zorundayız ya? Oo, adamın ultisini açtırdı bu. Oyna abi. Yapalım bir şeyler bize. Bu arada çok az zaman yani biz bu oyunu bitiririz galiba bu bölüm. Ee, anlayamadım abi. Şimdi biter mi bitmez mi serisini yapacaktık bir de. Neyse. Yapacak bir şey yok yani. Heh. Abi bu zırhını, zırhını kullanıyor. Zırhını kullanıyor. Hileci. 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 <laughs> Adamı yerinden kaldırmadım arkadaşlar. Gördünüz mü? Neyse, boş yapmayalım arkadaşlar. Eee eyvah. Adam düşecekti. Aa, düşmedi. Bu arada daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız bakın dediğim gibi arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Sıfır aboneyle ben ne yapacağım Allah aşkına ya? Ne yapacağım değil mi abi? Değil mi? Ya seni yere düşüreyim. Yaşatmam bir daha. Heh. <laughs> Ya ama bak paraları alamıyorum. Bu çok sıkıcı bir şey arkadaşlar. Aa, bulut çıktı.
Küçükken çok şey derdim ya. Küçükken ne diyeyim, altı yedi sene önce. Bu bulutların üstüne, üstüne gitmek isterdim ama öyle bir şey yok yani. Hayır ya, istemiyorum ben burayı. Hayır sağ ol. İstemiyorum heykel meykel ya. Siz illa bana bunu aldırmak zorunda mısınız? Aa. Bunlar boss geldi galiba. Aa, adamlara bak. Kendini büyük, kendinizden büyük işlere kalkışmayın kanki. Keltoş bir de. Keltoşlar korkmaz ki. Bizim danı, donumuz mu danımız mı ne git, gidiyor dövüşmeye. Abi zaten bu senin elli katın neyine şey yapıyorsun ya? Hayır. Aa! Sen şimdi benim üstüme atladın ya, ayıp ettin dayı. Ayıp ettin. Ayıp ettin. Ne? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Benim bunlar zaafım var. Ebesinin nikahı ama yani abartma. Abartma, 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 abartma. Evet. Kaç, kaç, kaç. Aa, ama ya yetti. Yeter, yeter, yeter. Bak sen robotsun diye bir şey demiyorum ama. Ya öl artık, öl, öl artık. Öl. Patlatacağım kafanı. Evet, öldü. Ha, hayırlı uğurlu olsun. Hani elli kat büyük olan bir robotu öldürdük. Bu da bizim için büyük bir gururdur yani. Açıkça söyleyeyim. Söylemekten gurur duyarım. <clears throat> Boss'u da ee, yok ettiğim için mutluyum yani bayağı bir. Bayağı bir ama. Hayır. Olamaz diyeyim ben size yani. Böyle açıklayayım. Bu arada kaç bölüm var? Bu hemen biter mi? Bakalım. Abi ya ben kendim seçmek istiyorum. He, bu pahalıymış. Bunu alalım o zaman. Oyun bize bunu öneriyorsa biz bunu alacağız yani. Ana hikaye. Ana hikaye de varmış. Baksana paşama. <laughs> He, bizim yaptığımız leveller girişti arkadaşlar. O zaman videoyu burada bitirsek mi acaba? Neyse ya bir bir şey yapalım. Tamam. Bunu yapalım o zaman arkadaşlar ya. O zaman e, şimdi zorlaşmaya başladı. İnşallah sesim geliyordur. Atla burayı. Silahlı adamlar gelmiş galiba, silah. Ya abi keşke baksaydık ya. Şimdi hikayeden anlamayacağız. Abi ben oraya nasıl çıkacağım bu arada?
Uy! Bakın kullanmış olduk bu sıra bu sırada da şeyimizi geliştirmemizi. Abi ben buradan oraya atlayabilir miyim ki? Biliyorsun benim bunlara zaafım var. Abi nasıl atlayacağım? İkili zıplamam var mı ki? Zıplatmıyor da. Aa! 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 Ben buraya zıplayabilir miyim? Hayır! Abi ama çok şey yaptı be ya. Aa bak ya. Evet, gizli alanımızı bulmuş, bulmuş durumdayız. Neyse. Aha! Hani bunlar bizim düşmanımız değildi? Arkadan zıplayarak geldi. He, bunlar bizim düşman dostumuz zaten. Dostumuz değil mi? Dostumuz değil mi abi? Dostumuz. Abi çok zevk alıyorum şu. Şundan çok zevk alıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Anca vurursunuz siz. Anca beraber. Kanca beraber değil mi abi? Değil mi? Abi çok kolay ölüyorlar ya. Öyle bir kolay ki yani anlatamam. Evet, paralarımızı aldık. Hatta bayağı bir paramız oldu diyemeyeceğim. Evet, burada bir bulutumuz var. Bulutun üzerinden atladık. Abi seni istemiyorum ya. Evet, ilk dükkanımızı yok. İki, ikinci kez dükkana gidiyoruz. Evet abi, senden ne alacağım ben şimdi ya? Neyse, bir şey alamayacağım. Alınacak bir şey var ama yani reklamlı olduğu için yani sıkıcı. Sıkıcı. Ya siz pompalıyla niye geliyorsunuz? Yeter, yeter. İkili dalıyorsunuz. Eşref'e döndük. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Dalga geçiyorlar bu arada arkadaşlar. Yani dillerini falan çıkarıyorlar. Aa, aa, ben buradayım bak. Ben buradayım. Ben kadınım dermiş gibi ben buradayım. <clears throat> Aa, parayı niye almadı ya bu? Alsana. Ya bir şey varmış, şunu da kıralım. Elma. Bu arada elma önemli mi? Hayır. Önemli mi önemsiz mi onu anlayamadım ya. Yani can veriyor, tamam, güzel bir şey de. Zaten can, can önemli değil. Kolay seviyorlar. Daha zorlaştıran seviyelerde varsa daha mantıklı olur benim düşüncem yani. Öznel. Evet, kayд- oyunu kaydettik.
Bu arada G T A Vice City çok beğenildi. Yani çok güzel izleniyor. Ondan dolayı sık sık atacağım arkadaşlar gün içi-, içerisinde. Bu arada e, öbürkü günlerde G T A Vice City videoları gelmeyebilir. Yani video da gelmeyebilir. İşlerim var. Yani işlerim dediğim özel. Anlarsınız ya. Eğitim, eğitim, eğitim alanında bir özel şeyim var. Ya ders veya işte anladınız siz. Abi ben niye kaldım burada ya? Çok boş yaptık arkadaşlar. Ay! O zaman siz de hepiniz Eşref'te kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok sözüm var. Biteni bekleyen. Ya burası konser alanına döndü yemin ederim ya. Sıkar kardeşim. Canımızı çok sıkar. Hayır he. Az kala düş. Havada kaydettik oyunu. Şu havalılığa bak adamın. Abi bir bölüm ona beş dakika nasıl sürer ya? Bir de bak ya pompalı sıkacaklarmış sözde bize. Hayırdır ya. Siz de hayırdır. Hayırdır siz. Ya kendinizi bir şey mi sanıyorsunuz? Abi bu, bu, bu oyunda adam öldürmek öyle bir güzel ki. Nasıl? He? Sen niye benimle dalga geçtin şimdi dayı oğlu? He, pompalıyla vuruyor bile he. Baksan paşama. Aha! Ya hayırdır lan? Abi çok güzel ya. Abi arkadaşlar bu arada oyunu oynamayan var mı? Ben bu arada oyunu hiç bitirmedim. Bitirmek istiyorum da yani. Abi hadi be ya. Evet arkadaşlar bütün adamları yani yere yapıştırdık. Ne oldu paşam? He ne oldu? Ya orada ne var? Bekle oradaki paraları alacağım. <clears throat> Alamıyorum he. Fullmüş.
Abi ya gelen adamlara bak. Aa bak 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 bak. Abi yemin ederim Eşref Tek olduk ya. Abi olaya bak. Hii. Abi canımız çok az. Şu paraları alırım. Kaçalım sonra yani. Canımız öyle bir az ki yani abartmayayım da. Ya bir mermide iki üç mermide ölecek adamız. Burada bayağı bir kutlama yapıyoruz insanları öldürdük diye. Yani köyümüzü işgal edemediler. Sürede bir tık sıkıntı olmuş arkadaşlar. Kırılan nesneler. Oo. Evet arkadaşlar video video bu kadar da. Bir dakika ne oluyor lan? He? Heh, tamam. Evet arkadaşlar video bu kadar da hakkınızı helal edin. Bay bay. Görüşmek üzere. Bu arada gece olduğu için biraz enerjistim. Enerji yoktu. Kusura bakmayın yani arkadaşlar. Aa bu arada şurada bir hediye kalmış. Ya bana ne özel karakterden oğlum, hayırdır ya. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok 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 çok. Görüşmek üzere.